Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Güneş ışığının asla ulaşmadığı, zamanın neredeyse durduğu bir dünya. Ne bir kuş ötüşü, ne bir rüzgar esintisi. Sadece mutlak karanlık ve sessizlik. Okyanusun en derin noktalarına, binlerce metre aşağıya, insanlığının elinin henüz zar zor dokunduğu yerlere iniyoruz. Burada, yeryüzünün en zorlu koşullarında, doğanın en şaşırtıcı yaratımları yaşar. Işık saçan avcılar, jölemsi bedenler, kemik gibi sessiz, tuhaf bir yaşam. Bilimin bile hala tam olarak çözemediği bir evren. Dünyanın 3/4'ü sularla kaplı. Ancak bu suların derinlikleri hala karanlık bir sır gibi insanlıktan saklı. Okyanusların ortalama derinliği 3700 metreyi aşıyor ve Mariana Çukuru gibi bazı noktalar Everest Dağı'nı kolayca yutacak kadar derin, yaklaşık 11 kilometre. Bu enginliklerde güneşin en zayıf ışığı bile yoktur. Sıcaklıklar neredeyse donma noktasının altına düşer ve basınç öyle bir güçle bedeninize çöker ki, yüzeyde bir teneke kutuyu ezmek neyse, orada insan bedenini ezmek de odur. Ama tüm bunlara rağmen bu karanlıkta hayat vardır ve bu hayat muazzamdır. Bazı canlılar ışığı kendileri üretir. Gecenin içinde dans eden yıldızlar gibi, kendi ışıltılarıyla avlarını cezbeden, düşmanlarını kandıran, eşlerini bulan varlıklar. Fener balığı gibi türler, karanlığın içinde birer kandil gibi süzülür. Bazı deniz anaları ise her hareketlerinde gökkuşağını andıran renklerle çevrelerini aydınlatır. Bu mucizeye bilim, biyo ışıldama der, bizse doğanın sihri diyebiliriz. Yiyeceğin bir lüks, bir tesadüf olduğu bu derinliklerde karşılaşılan her lokma değerlidir. Bu yüzden birçok balık, kendi boyunun kat kat üstünde avları yutabilecek ağızlara sahiptir. Mideleri bir balonu andırır, genişler, şekil alır saklar. Bir öğün, aylar süren bir bekleyişin ödülü olabilir. Ve basınca gelince, bu canlılar hava yerine sıvı dolu yapılarla donanmıştır. Vücutlarındaki jölemsi dokular, ezilmeden, parçalanmadan, yoğunluğun yüküne boyun eğmeden yaşamalarını sağlar. Hücreleri özel proteinlerle donanmış, enzimleri basınca kafa tutacak şekilde evrimleşmiştir. Onlar, sessizliğin ve karanlığın mühendisleridir. Derin denizlerin belki de en etkileyici sahnesi, volkanik menfezlerin çevresinde açılır. Yer kabuğunun çatlaklarından fışkıran, yüzlerce derece sıcaklıktaki kimyasal bulutlar ve etrafında dans eden canlılar. Burada güneş yoktur. Gündüz, gece yoktur. Ama yine de hayat vardır. Bu yaşam fotosentezle değil, kemosentezle sürer. Bakteriler, hidrojen sülfür gibi maddeleri enerjiye çevirerek yaşam zincirinin ilk halkasını oluşturur. Bu görünmeyen kahramanlar, dev tüp solucanlarını, karanlıkta parlayan karidesleri ve dev istiridyeleri besler. Burası yeryüzünün yüzeyinden tamamen bağımsız, adeta başka bir gezegene aitmiş gibi duran bir yaşam alanıdır.
Gelişen teknolojiyle bu karanlık evrene artık biraz daha yakınız. Uzaktan kumandalı denizaltılar, yüksek çözünürlüklü kameralar ve sonar sistemleriyle derinliğin bilinmeyen haritaları çiziliyor. Bilim insanları, her yeni keşifte daha önce varlığından bile haberdar olmadığımız canlılara rastlıyor. Ve belki de bu canlılar, sadece estetikleriyle değil, taşıdıkları biyolojik moleküllerle tıp, enerji ve teknoloji alanında da devrim yaratacak potansiyellere sahip. Ama unutmayalım, derin denizler ne kadar büyüleyici olsalar da o kadar kırılgandır. Bu muazzam ekosistemler, insanlık için ilham, bilgi ve umut kaynağı olabilir. Ama aynı zamanda bilinçsiz madencilik, kirlilik ve iklim değişikliğiyle tehdit altındadır. Okyanusun en karanlık katmanları yaşamın sınır tanınmayan gücünü gösteriyor bize. En zorlu koşullarda bile var olabilmeyi başaran canlılar, doğanın hayal gücünü yeniden tanımlıyor. Ve bizlere şu soruyu fısıldıyor. Gördüğümüz her şeyin ötesinde hala bilmediğimiz kaç dünya var? Derin denizler sadece bir bilimsel keşif alanı değil, aynı zamanda insan ruhunun merakına, hayranlığına ve sorumluluğuna hitap eden bir mucize. Ve bu mucizeyi korumak, onu gerçekten anlamakla başlar. Bilgiye açılan kapı, Toyer TV sundu. Bu keşif ve aydınlanma yolculuğunda sen de yerini almayı unutma.